Evet İdil'ciğim. Bu harikulade fikirlerini kendine saklamadığın için teşekkür mü etmeliyim? Yoksa vaat ettiklerini yapamadığını görüp seni kovmayı mı beklemeliyim? Bilemiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum ama müşteriyi ikna ettin. Gelinliği sen tasarlayacaksın. Fakat en ufak bir hatanda seni kapının önüne koyarım. Anladın mı beni seni küçük fare? Ben bu imparatorluğu senin gibi farelere yem olsun diye kurmadım. Bu kadın dünyada hatırı sayılır bir mücevher markasının sahibi. Aa! Ben tam bir yılımı verdim bu kadını bizimle çalışmaya ikna etmek için. Benim tasarımlarım ve onun mücevherleriyle bambaşka bir dünya vizyonuna geçecekken senin gibi bir bunu bu hayallerime gölge düşüremez. Anladın mı?
İşte tam da her şeyin dönüm noktası dediğiniz yer burası dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki Leman Hanımcığım. Ben sizi çok iyi anladım ve sizi asla ama asla mahcup etmeyeceğim.
Güzel. Şimdi git çalışmaya başla. Mert'e de söyle bu ay röportaj verdiğim dergileri odama getirsin.
Tabii ki Leman Hanım. Şimdi diyeceksiniz ki hani dönüm noktası burasıydı diye. Sanıyorum daha değil. Değil. Şimdi gidip yüzüme en sahici gülüşümü takacağım ve... Yok ya, o başka bir hikayeydi. Şimdi gidip Seçil Hanım'a dünyanın en güzel gelinliğini tasarlayacağım ve... O gelinlik tasarlanacak ve kazananın kim olduğu herkese gösterilecek. Evet. Hadi ama gelsin gelinlik. Hadi. Şalımı unutmuşum da.
Çok az bir zamanım vardı. Ve görüştüğüm hiç kimse sizin bana verdiğiniz güveni verememişti. İyi ki siz. Çok teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.
Aşkım.
Canım. Kerem. Onca beddua, onca lanet nasıl etkisiz kalır ya? Şu an en iyi ihtimalle tek böbreğini kaybetmiş, sol bacağı 10 santim kısalmış olmalıydı. Olmamış. Şanti kıyafetiyle, dünya güzeli sevgilisiyle düğün hazırlığı yapıyor. Neyle? Benim tasarlayacağım gelinlikle. Şu an öyle bir an ki. Şu an öyle bir an ki ben bu bütün dünyanın camını çerçevesini indirmek istiyorum.
Öncelikle kıyafetlerimi tasarlarken aldığım ilham
Leman Hanım, bu gelinlik işini... Şşş. Bakın benim için çok hassas bir durum. Bu gelinlik tasarımını benden alabilir misiniz lütfen?
Of. Devam et Mert'ciğim.
ama tabii ki ben de yardım alıyorum. Ve bu tasarımlarımı yaparken her zaman yanımda olan, benim her türlü nazımı çeken, benimle üzülüp benimle mutlu olan, benimle uykusuz kalıp benimle sabahlayan birinden yardım alıyorum. Ve ona sonsuz teşekkürlerimi sizin aracılığınızla sunuyorum. Kendisi kıymetlim, hem asistanım hem arkadaşım Mert Velizade'ye kucak dolusu teşekkürlerimi iletiyorum.
Ne? Gerçekten mi?
Ne diyorsun sen ya?
Ben tam 5 yıldır gecemi gündüzüme katıp senin yanında köle gibi çalıştım. Ama sen daha 6 ay önce işe aldığın buna röportajlarında teşekkür ediyorsun, öyle mi?
Yalnız 8 ay oldu canım.
Sen bir sus be!
Avam.
Aa yeter bu kadar. Yani kime nasıl davranacağımı sana soracak değilim herhalde. Ayrıca kime istersem teşekkür ederim. Bundan sana ne?
Ha demek öyle. Ben sen ne istiyorsan yaptım. Aşağıladın yaptım. Hor gördün yaptım. Beğenmedin yüzüme fırlattın yine yaptım. Ben sana 5 yılda 14 defile hazırladım. Ben yaptım, ben. Ama sen hiçbirinde bana teşekkür etmedin. Her şeyi geçtim, ben senin arkanı defalarca toplamama rağmen bir gün bile bana gülümsemedin be, bir gün bile.
Aa yeter! Başıma drama queen kesildin. Çalıştıysan paranı aldın. Burası şov dünyası. Kimse sana çalıştın diye teşekkür etmez. Ayrıca sen de patronuna gelip teşekkür etmediler diye ağlayamazsın. Bana bak küçük fare.
İşte o an bu an. Bana bak kül kedisinin üvey annesi. Benim de sabrım bir yere kadar, tamam mı? Ben o cam ayakkabıyı beklemem. Gider kendim satın alır giyerim.
Senin bana verdiğin maaş da emeklerimin binde biri bile değil. Şimdi sana, bu yalaka arkadaşına, kurduğum bu yalandan imparatorluğa veda ediyorum. Sen sakın o küçük beynini tazminatı düşünür falan yorma, tamam mı? Tazminatımı da sana başımın gözümün sadakası olarak bırakıyorum. Ben artık kül kedisi değilim. Kendine sömürecek başka masal prensesi bul.
Defol! Hemen terk et burayı. Kovuyorum seni!
Tam olarak o laf geliyor. Sen beni kovamazsın. Ben kendim istifa ediyorum.